Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> annemiz sabah bize bir tane oyuncak almış. Ee, böyle dinozor fosili kazıyoruz arkadaşlar.
Bakayım nasıl?
Paketi böyle. Sen kendi kendine bak. Arkadaşlar arkası böyle. Ee, böyle arkadaşlar.
Hadi açmaya başlayalım.
Yakınlaşsın.
Makas nerede?
<clears throat> Makassız açılacak.
Tamam. Al al.
Şuradan küçük bir şekilde.
Oha çok güzel. Eyvah.
Aa, içinden bir tane taş çıktı. Arkadaşlar içinden bir tane taş çıktı şöyle.
Açtığımız gibi tozlar var.
İçinden de e, kazma bir şeyler çıktı. Arkadaşlar burada bir tane fırça var.
Benim çıkmadı. Hı. Heh, şimdi.
Burada da bir tane böyle vurmak için şey var. Arkadaşlar böyle fırça.
Evet.
Alüminyum folyo mu bu? Plastik ne bu? Hatırlayamadım. Streç film işte.
Açamıyorum da.
Streç film. Belki şunlarla açabiliriz belki.
Açamıyorum. Anne. Allah.
Ay açamadı.
Allah. Şimdiden yere düştü. Dur ben bir şunu alıp geliyorum.
Aa, tırnağıma girdi.
Heh, aldım.
Yardım alın Siraç büyüklerimizden. Çok zor açılıyormuş. Heh. Siraç açıldı benim. Aa, çok toz döküldü arkadaşlar.
Abi şununla temizle, şununla temizle. Sen de orada var.
Aa, varmış.
Her şeyi şeyi. Açabildim mi ben?
Evet arkadaşlar. Fırça var. Arkadaşlar taşımız böyle. Bildiğiniz taş.
Lan benden Allah kırıldı benimki şimdiden. Ya.
Ana, Siraç'ınki kırıldı. Biraz işi oyuncakları kenara getir. Tamam, düştü arkadaşlar. Siraç şunları, dinozorları biraz kaydırt ya. Kardeşiminki çıkmaya başladı.
Kutuları çek kenara.
Evet, çekilin.
Evet, bunları kenara çekelim arkadaşlar.
Ben şunları da kıracağım.
Çok zor kazılıyor.
İçinde başka bir şey olur.
Arkadaşlar içinden minik kazma falan çıkacak sanıyordum bunun paketini görünce.
Evet. Neden ben bunu
Tüh, kırmamız gerek.
Öyle değil bence.
kıracağım?
Şöyle olabilir mi? Ver bak.
Bakalım ne fosili.
Ha, olabilir öyle, evet. Ha, evet. O benimki siyah bir şey arkadaşlar.
Oha kırdım. Benimki çıktı.
Ha, bu sonunda arkadaşlar bak bu fırça.
Fırçayla temizle şimdi.
Gördünüz.
Fırçayla temizle şimdi Siraç.
Kardeşime bir tane dinozor çıktı.
Hı.
Göster arkadaşlara.
Dur. Fırçayla temizleyeyim şunları.
Ay.
Tuzlar, tozlar uçuyor.
Arkadaşlar ne taşı diye düşünmeyin, bildiğiniz taş. Ama biraz kolay kırılan.
Evet. Kolay kırılıyor.
Anam bu fazla bu elle gidebilirmiş.
İşte benimkinin şöyle bir şey çıktı.
Aslında bu.
Güzel böyle oynamalık. La la la. Ben şimdi şunları kıracağım.
Gel bana yardım et. Gel sen fırçayla sil gel. Gel bunu fırçayla sil, sen yardım et bana.
Hayır, ben şunları kıracağım içinden başka bir şey kıracak mı diye.
Evet arkadaşlar.
Allah. Seni de aynı çıkarsa yandık vallahi. Allah. Allah. Ben böyle büyük bir şey şu kadar falan çıktığını, çıkacağını sanıyordum içinden. Şu kadar paketten şu kadar çıktı.
Arkadaşlar bize fake atmışlar. Başlıkta kafa çıkacak diyorlar. Baş çıkar. Anam. Lan üstüne gelmiş senin.
Senin üstüne de gelmiş.
Ah. Arkadaşlar bak şöyle kazılıyor. Anam toz döküldü çok arkadaşlar.
Çıkmayan tozları ben tutarım.
Arkadaşlar ses gelebilir. Akrabalarımız geldi evimize değil mi?
Dedelerimiz ne akrabası.
Ha sahi unuttum ya. Birazcık uzağa yapalım. Aa, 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 ellerim acıdı, çok sertmiş.
Ben şekil yapıyorum, şekil.
Arkadaşlar videodan sonra belki biz bunlara şaka yapabiliriz bu arada.
Ağaçların babasını yapıyorum ben. Ağaçların babası küçücük.
O benim siyah bir şey.
Siyah bir şey mi?
Evet bak.
Dur. Aa evet, gerçekten siyah bir şey.
Arkadaşlar bakın. Siyah gözüküyor mu? Arkasında oha! Arkasında yazılar var.
Ne yazıyor?
Arkadaşlar bakın.
Bakayım, bakayım.
Ama Türkçe değil. Bak.
Aa dur. bir artı üç. bir artı üç yazıyor.
Ha bir eksi üç yazıyor arkadaşlar. Bekle ben göster.
Bakın.
Bekle öyle değil gel.
bir eksi üç.
Bekle tersten göstereceğiz size doğru. Sizden he. bir eksi üç.
Bana şuradan yardım edeyim mi?
Hayır sen fırçayla temizle. Ben sana demiştim önceden zaten. Aa, elime vurdum. Aa, gözüme kaçtı.
Ağaçların babası hazır. Hazır olacak Allah.
Arkadaşlar duman çıkıyor. İçerisi sis oldu resmen. Sizden gözükmüyor ama.
Bak şurada gözüküyor.
Biz kamerayı ters koyduk galiba.
Evet.
Allah! Uh, sıkıştı diyecek.
Oh, anam oyuncağım. Arkadaşlar oyuncağım böyle.
Benim de dinozorum var. Daha çok var. İşte.
Oyuncaktır. İşini yap. Oyuncak tanıtma videosu değil bu.
Bu birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü.
Siraç işine bak. Oyuncak tanıtma videosu değil bu.
E zaten oyuncak tanıtma videosu.
Ha, zaten bu da oyuncak, unuttum. Evet pardon. İçinden kafa çıkacak. Arkadaşlar bakın. Paketinde böyle kafa çıkacak gibi gösteriyor.
Dur ben bu vurayım, çatlatayım mı? Çatlatmak istiyorsan beni çağır. Hemen buradayım. Burada. Toz toz dökülecek sandım. Koltuk yapıyorum ben. Ağaçlarımdan sonra. İşte koltuğum hazır olacak.
Aa, aa gözüme geliyor az daha. Belki bu tozlarıyla bir şey yapabiliriz biz videodan sonra.
Sis bombası oyunu.
Aa mantıklı. Bunlara tozla sis yapacağız aslında.
Tuzla mı uzla mı? Buzla mı?
Arkadaşlar toz böyle. Çok güzel toz. <laughs> Çıl, Miraç çıldırdı. O benim dinozorun belirginleşmeye başladı. Fırça nerede?
Orada.
Bak Siraç bak belirginleşiyor. Oha benimki alüminyumdan bir şey. Arkadaşlar.
Sana Mamakosasaurus çıkacak. Bence.
Of, elime vuruyorum ben ya.
Mamakosasaurus çıkacak sana.
Mamukosaurus ne ya?
Mama Mamakosasaurus.
Ma Bu dinozorları nereden biliyor? Dinozorlar nereden biliyor?
Duymadılar bence. Duymuş da olabilir.
Bu dinozorları nereden biliyor dedim.
He, ben de duydum. Allah! Ya koltuğum kırıldı be.
Koltuğum, oha çocuğun koltuğu kırılmış.
Hayır, burada yaptım.
Koltuk mu yapıyor? Kanepe yapıyor çocuk. Arkadaşlar kardeşiminki bir tane kemik şöyle gördüğünüz gibi.
Nerede aldım? Buraya koymuştum ben.
E buradamış.
He.
Ve korku.
Şunu görebileceğim.
Yılan. Benim bir kuru kafa gibi bir şey.
Şunu şuraya koyalım.
Arkadaşlar bakın kuru kafa gibi bir şey çıkıyor bende.
Evet ya, kuru kafaya benziyor.
Dilimi açıyormuşum.
Çık be hadi.
Allah, kırdım kanepemi.
Hii, çocuk kanepesini kırdı.
Oha, elle de kırılıyormuş.
Arkadaşlar taşı şöyle bir şey bakın. Merak edenler var.
Merak edenler varsa al, alın. Yesin. Ham diye yalasın.
Ay bu taş yalanır mı hiç?
İşte bak.
Baksana öyle bir çok garip bir şey.
Aa, evet.
Arkadaşlar ben kameranın yanına geliyorum.
Ih sıkıştı. Ih. Ih doğru çekici oldu bu. Allah çıktı.
Bu kardeşiminki.
Ih. Ih doğru oldu bu. Ih.
Kandırma lan bizi. İçinden böcek çık. Anam içinden. İçinden böcek çıktı.
Dur öldüreyim.
Bak bak şurada.
Ah.
Of. Senin ikiye ayrıldığı için kolay kazıldı değil mi?
Evet ya, haksızlık bu. Yuu. Bunlar kırmış öyle koymuş. Güçlüler eliyle pıt diye kıraverdiler. Ellerime bakın. Daha çok pislik. Oha, elime bakın, bembeyaz oldu.
Arkadaş, arkadaşlar bekleyin, ben bir bardak su isteyeceğim bunu silmek için. Bekle sen burada, tamam mı? Arkadaşlar fırçayı suya bandıracağız.
Temizliğe koyuyorum ben.
Sen temizliğe koy. Bir bardak su versene.
Temizliyorum.
Oha çok garip bir şey çıkıyor. Çocuğa bak.
Arkadaşlar
Ben bir bardak su alıp geldim. Heh. Bandır. Çekil çekil.
ben de temizleyeceğim.
Oha belirleşiyor resmen.
Ben de yapayım mı? Abi dur.
Hadi sen elleme, dur bekle. Sen kendinkini yap.
E benimki bitti ki. Tamam neyse ben de kendiminki. Ortaya koyalım şöyle. Ben de alayım.
Temizle sen kendinkini.
Oh be, dünya varmış şunu. Şu tozları da çekeyim.
Ver yaptım.
Heh. Şimdi temizleyeyim.
Aklındaki şarkı varsa açayım telefondan. Ayrıca telefonum yok. Küçüğüm ben de.
Vardı eskiden.
Evet.
Benim korkum yüzünden kırıldı. Hatta ikinciye kırıldı. Hatta üç, iki, üç değil, abartmayalım. Of. Çok acıyor ya. Anam.
Ama gerçekten ikinciye kırıldı. İlk abim böyle sallarken pırt diye düşürmüştü. Şimdi poposuna zor diye osurdu düştü.
Zor ne alaka?
Evet, ne alaka?
Oha, benimki çok garip güzel gözüküyor lan. Bekle, kameraya yaklaşayım arkadaşlar.
Ben şunu bir suya sokacağım. Oh be, suya soktum. Suya soktum.
Arkadaşlar size TikTok var mı? Çok güzel bir uygulama.
Ya şimdi TikTok'u MikTok'u açma.
Açıyorum. Dık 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 açtım.
Mesaj mı geldi? Ne yazıyormuş?
Aa evet.
Ahmet. <laughs> Ahmet yazıyormuş.
Bu okuma yazma biliyor aslında ama çok yavaş okuyor.
Hayır, okuyayım mı?
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Değil mi?
Ta gittim videonun sonunda söyledim. Ayrıca videonun sonunda.
Aa, gözüme girdi.
Gerçekten mi? Acıdı mı peki?
Arkadaşlar çekiç getiriyorum. Çok kurt diye çakacağım şimdi ya. Arkadaşlar aslında bunun üstünde kalemle kullanabilirim. Arkadaşlar kazmaya adım olacak kalem getirdim.
Lan bak, bakın benimki çok pislendi. Sokayım şöyle.
Kalemle de yapıyorum ben biraz.
Ben de şuradan kazmaya başlayayım mı?
Hayır aslında gerek yok.
Ya tamam ya. Ama hile yapmışlar. Kırıp da koymuşlar bana.
Ya bak bak ne yapalım ya? Sen kırdın vallahi. Arkadaş
Sana diyorum ne güzel. Bir vurayım çıt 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 diye kırılıversin. Allah gözüme. Vallahi şu an üstüm başım toz oldu. Öf.
bana bir tane taş gibi bir şey gerek ya. Elleme Siraç. Aha bir parçası çıktı.
Allah! Arkadaşlar bana vuracak bir şey gerek ya.
Vuracak bir şey mi dur?
Bekle Sihir. Çekil. Ya bırak. Git kendi işinle ilgilen ya.
Ya benim işim bitti diyorum. O hala kendi işini
Gittim.
Tozu nereye?
İşinde kalemle çıkartmam gerekiyor.
Şu tozu elime dökeceğim, toz yapacağım daha çok. Şimdi tozun üstüne dök.
Oha fırladı lan.
Oha elimle kazıyorum.
Arkadaşlar bekleyin, fırça uçtu. Süpermen diye.
Ben Süpermen'im diye mi?
Süpermen ya bırak git kendi işine ya.
Allah! Arkaya ne yaptın?
Suyumuza bandıralım. Güzelce yıkayalım.
Elime batacak diye korktum.
Bir kazamadı benimki de ya.
İşte kastık yap. Ya kastık yapmıştım. Kırıldı.
Oo, elim acıdı.
Kaslığım hazır.
Arkadaşlar paketlere bakayım nasıl oluyormuş.
Oha. Tıpı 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 tıpı. Dur ben de bakacağım. Paket nerede? Üstüm başım toz oldu vallahi.
Arkadaşlar bunun kenarından başlıyormuşuz biz. Hiç paketi okumadık ya.
Oha çocuk serisini biriktirmiş. Bakın çocuk. Siz düzgün göremediğiniz zaman anlamışsınızdır. Oha çok güzel.
Oha elimle kırdım.
Oha dur ne çıkacak bakalım. Sen de koza çıkıyor, koza koza.
Bırak sen. Oh, elim elime geldi.
Bak sende ne çıkıyor? Dinozor çıkmıyor ama abimde.
Cidden ben dinozor çıkmadı. Ne çıktı lan böyle?
Kırdıktan sonra anlarız. Ben sana kırayım mı kırayım mı diyorum. Suya bırak bir suya. Suya bırak. Dur ver be abi dur ver.
Arkadaşlar ben bunu yıkayıp geliyorum. Sen burada oyala arkadaşları.
Neyse oyun oynayayım ben. Hom. Hem yam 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 yam. Sevmiş bu.
Tamam, bakalım abimde neler varmış.
Arkadaşlar ben yıkadım. Ben yıkadım arkadaşlar.
Öf. Allah, üstüm başım toz oldu. Böyle böyle. Desenlerine bakın arkadaşlar.
Sen de yıkı yıkı e, bitirelim. Ben yıkayayım mı? Yıkayıp geliyorum ben bunu.
Ben yıkı.
Peki ben yıkarım.
Ben ya. Başım döndü. Ben de şunu kazıyım. Hazır mısınız? Bunu suya atıyorum. üç, iki, bir.
Arkadaşlar nasıl?
Oha, gerçek rengi bak. Siyahmış. Oha, ilk suya sokup sıktığımızda
Arkadaşlar bay bay diyelim mi?
bu
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.
işte ellerime bakın. Dü, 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 du, du, du.
Yok dur.